Sevgili izleyicilerimiz, bu hafta Sakarya'nın Kaynarca ilçesindeyiz. Bu hafta Kaynarca'yı tanıyacağız, Kaynarca'yı gezeceğiz. Nasıl karşılanacağız bilmiyoruz, neler göreceğiz bilmiyoruz. Ben çok merak ediyorum. Hadi gelin hep birlikte gezelim. Başkanım selamünaleyküm. Merhabalar. Hoş bulduk başkanım. Sevgili izleyicilerimiz, Kaynarca Belediye Başkanımız Zeynur Özel'le birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Zeynur Özel, Kaynarca Belediye Başkanı.
Peki kaç yıldır Kaynarca'da görev yapıyorsunuz?
Benim birinci dönemim daha, işte 4,5 sene oldu. Ama ondan önce AK Parti kurucu ilçe başkanlığı yaptım 6,5 yıl. Ondan sonra da bu görevi devraldım.
Göreve başladığınız tarihten itibaren Kaynarca için ne gibi projeler geliştirdiniz?
Kaynarca için güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum ben. Örneğin bir kültür merkezi projemiz var. Yani kabası bitmek üzere. İçinde 1000 kişilik düğün salonu, toplantı salonları, kültür içerikli sinema salonu, konferans salonu olan. Daha sonra toplu konut yaptık. 48 adet birinci etapta yaptık. Bitti onlar. Vatandaş şu anda içinde oturuyor. İkinci etapta 148, 144 adet başladık. Onların da birçoğunun kabası bitti. İşte ince işleri de devam ediyor. Toplu konutta başarılıyız. Vatandaş da memnun. Dere ıslahı yaptık. Kaynarca'nın ortasından geçen bir deremiz vardı. Her yıl bu sel ve taşkınlara sebep oluyordu. Dere ıslahı yapınca 2 seneden beri Allah'a şükür sel olmuyor. Başka? Futbol sahamızı çim saha yapıyoruz. Sentetik çim saha yapıyoruz. Yeni parklar yaptık. Şehrin girişinde görmüşsünüzdür belki. Fıskiyeli, havuzlu. Güzel bir şey oldu o da. Şehrin girişi çok önemlidir biliyorsunuz. Şehirlerin girişi. Şehirlerin nasıl bir yer olduğunu gösterme bakımından ilk giriş çok önemli. Onun için biz de girişlerimizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Daha sonra bir çevre yolu açtık. İnşallah onun açılış inşaatı bitti ama trafik lambası gelecek karayollarından. Onları bekliyoruz. Trafik lambası gelince trafiği açacağız.
Kaynarca'nın bölge olarak gelişmesi adına ne gibi projeler gerçekleştirdiniz?
Yani bizden önceki belediye, ben kimseyi kötülemiyorum ama maaşları ödeyemiyormuştu. Ödeyemiyordu yani. Artı dükkanları icralıktı bazı esnafı borcundan dolayı. Biz geldik.
Önce icraları bitirdik. Daha sonra yani işçinin maaşını ödemeyen bir işçinin şu anda ikramiyesini öder hale getirdik. Onun için maddi bir sorunumuz yok belediyenin de. 3 milyon olan belediye bütçesini 20 milyona çıkardık. Bunun da %70'ini yatırımlara ayırıyoruz zaten. Daha önce gelen para yalnızca maaşlara, %90'ı maaşlara gidiyormuştu. Hatta 93 falan. Biz şimdi gelen paranın %70'ini yatırımlara ayırıyoruz. Daha sonra şey yaptık, kültür merkezinden ziyade bilgi evi yaptık. Şurada bizim bir kullanılmayan düğün salonumuz vardı. Şu anda 280 tane öğrencimiz ücretsiz olarak orada kurs görüyor. İlkokul talebeleri. Daha sonra kurslar açıyoruz işte. Belediye, halk eğitim, evet, sosyal projeler kapsamında okullara yardım ediyoruz.
Eğitim adına da birçok şey yapıyor.
Köylerde, bizim köylerimiz çok yakın bize olduğu için köylerin %50'sinden de daha fazlasının çöplerini biz topluyoruz şimdilik. Büyükşehir kapsamında olmamamıza rağmen köylere de hizmet etmeye çalışıyoruz yani. Seçim beyannamemizde verdiğimiz sözlerin %80'ini tamamladık. Yapamadığımız bir mezba projemiz var. Onun da yerini bulduk. Şu anda proje çalışmaları devam ediyor. Zemin istediler İller Bankası'ndan. Onu arkadaşlar hazırlıyor. Mezbahımızı dışarıya çıkart, şehir dışına çıkartacağız. Çünkü o şehir içinde kaldı.
Peki Kaynarca'da sanayileşmenin gelişmesiyle bölgeye ne gibi verim kazandırabilir?
Kaynarca'nın gelişmesiyle ilgili iki tane OSB projemiz var. Bir tane mobilya ihtisas projesi onaylandı. Yönetim kurulu oluşturuldu. Kamulaştırma devam ediyor. %62'sini aldık vatandaştan. Bütün arsalar satıldı zaten. Onlar da çok yakın zamanda inşallah fabrikalarını kurmaya başlayacaklar. İkinci OSB, makinacılar OSB, makinacılar ihtisas olacak. Onun da kuruluş çalışmaları devam ediyor. İnşallah Kaynarca yani hem sanayisi hem turizmiyle ilgili bizim aslında çok güzel de bir turizm potansiyelimiz var. Bu Acarlar Longoz'un %70'i bizde. Ama ulaşım olmadığı için daha çok Karasu tarafında ulaşım olduğu için daha çok Karasu tarafı tanınıyor. Ama en son Orman Bakanımız geldiğinde bu Longoz'u tanıtalım dedi. Onun için şimdi biz de Kaynarca bölümüne bir tane aynı Karasu'daki gibi bir tesis yapacağız. Bungalov evler. Bakanımız söz verdi. Milli Parklar Genel Müdürü de gelip baktılar oralara. İncelemelerini yaptılar.
Şu anda o da herhalde ihale aşamasında. Longoz'da ve sahilimiz var bizim. 9 kilometre boyunda, 2 kilometre genişliğinde uçsuz bucaksız dümdüz bir sahilimiz var. Kumu çok ince. Ancak tesis olmadığı için işte bugüne kadar oralara da ulaşım yoktu. Ama bu sene asfalt yaptık yolları. Bütün yollar asfalt oldu. Bundan sonra inşallah tesis yapılır diye düşünüyoruz. Hem turizm hem sanayisiyle Kaynarca gelişen bir ilçe. En son işte Sakarya'da en hızlı gelişen ilçelerden bir tanesi. Daha önce biz göç veriyorduk. Şu anda göç alıyoruz. İstanbul'dan, işte diğer şehirlerden insanlar gelip buralara sakin olduğu için ev yapıyorlar. Tek katlı evler yapıyorlar. Herhalde gelişecek diye düşünüyorum. Bu özellikle bu yolların, duble yolların yapılmasıyla mesela 3. Boğaz Köprüsü'nün yolu da buradan Kaynarca'dan geçiyor. Karasu Kaynarca arası şu anda duble yolu zaten. İnşaatı bitmek üzere. Bu yol Ağvaş, Kaynarca, Kandıra, Ağvaş ile İstanbul'a 3. köprüye bağlanacak. Kaynarca'yı kirletmeyecek sanayileri düşündük. Özellikle çevre kirliliği olmayacak. İşte mobilyayı onun için getirdik biz. Makinacıların da kirleteceğini sanmıyorum. Olumlu yönde gelişeceğini düşünüyorum
Peki Kaynarca halkı genellikle gelirini nelerden elde ediyor?
ben. Bizim halkın gelir düzeyi iyi. Yani şu anda iyidir. Daha çok tarım ve hayvancılık yapılıyor. Sakarya ilçeleri içinde biz büyükbaş hayvan sayısı bakımından birinciyiz. 32 bin, 33 bin büyükbaş hayvan sayımız var. Günde 100 ton kadar süt Kaynarca'dan diğer illere gidiyor. Evet, beyaz et üretimi de burada çok gelişmiş vaziyette. Yaklaşık 800 tane kümesimiz var. Bunların da 600 tanesi falan faal. Bir tarihte burada Entaş varken Türkiye beyaz et üretiminin %17'si bizdeydi. O hala devam ediyor. Yumurta üretimi de var bizde. Mesela bir kepekçi yumurtamız var. Kepekçi yumurta adı altında işletmemiz var. O da Türkiye üretiminin %8'ini karşılıyor. Günde 600 bin falan yumurta topluyorlar. Yani şu anda halkın geçim kaynağı tarım ve hayvancılık diyebiliriz. İşte günde 100 bin kesim yapan bir tavuk şirketimiz var. As Tavukçuluk. Orada da 300 kişi çalışıyor.
Başkanım, sizinle röportajımızı yaptık. Kaynarca hakkında ön bilgiyi sizlerden aldık. Ben şimdi istiyorum ki izleyicilerimizle birlikte Kaynarca'yı şöyle bir turlayalım. Siz de bize eşlik edin, olur mu? Hadi bakalım o zaman. Biz başkanımızla sohbetimizden sonra şimdi çarşımıza çıktık. Başkanımızla birlikte turlayacağız biraz.
Hayırlı işler.
Sağ olun başkanım, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Merhabalar efendim. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Ben Fatih, pastaneciyim burada.
Pastanemiz.
Güzel güzel tatlılar görüyoruz. Başkanımızla birlikte biz Kaynarca turuna çıktık şu an. Esnaflarımızla sohbetler edeceğiz. Nasıl, başkanımızdan memnun musunuz?
Benim yanımda memnun değilim.
Şöyle bir kaçamak soru soralım başkanım. <laughs>
Yo, biz memnunuz başkanımızdan ya.
Memnunuz ya, başkanımız iyidir.
Başkanımızdan memnunuz.
İyidir.
İyi yani.
Elimizden bir belediyede herhangi bir işimiz olduğunda bize her yardımcı olur yani.
Peki Kaynarca hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Kaynarca gelişecek inşallah sanayi gelirse.
Her şey sanayiye mi bağlı diyoruz?
Ne bileyim şu anda o yani.
Yok, sanayi değil de Kaynarca son 4-5 yıldır öncesine göre biraz daha ilerleme kat etmiş durumda. Yapılacak bazı şeyler var, biz de duyuyoruz sonuçta. Onların da olmasıyla beraber daha güzel olacak inşallah.
Gün geçtikçe daha da ilerleyecek diyoruz.
Tabii işte yüksek okulumuz falan oldu burada. Bir üniversite durumu falan var.
4 yıllık olacak.
Sanayiler falan daha güzel olacak yani. Biz umutluyuz.
Selamun aleyküm.
Merhaba gençler. Nasılsınız? İyi, şuraya da uğrayalım.
Neredeyiz şu an? Çay ocağındayız sevgili izleyiciler. Kaynarca'nın çay ocağı. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Biz başkanımıza şöyle bir Kaynarca turu yapalım dedik de.
Ayağınıza sağlık, iyi etmişsiniz.
Şimdi biz çaktırmadan soruyoruz. Başkandan memnun muyuz?
Çok memnunuz başkanımızdan, evet.
Başkanım kaçmayın, buyurun. <laughs> Değil mi? Daha rahat cevap verirler. Memnunuz, gayet anlayışlı.
Evet, çok güzel. Evet, evet, çok anlayışlı.
Görevlerini yerine getiren.
Aynen doğrudur. Aynen sizin dediğiniz gibi.
Peki siz Kaynarca'dan memnun musunuz?
Biz de Kaynarca'dan memnunuz. Ben de Kaynarca'da taşımacılık yapıyorum.
Öyle mi?
Adapazarı Kaynarca hattında taşımacılık yapıyorum.
Ne kadar güzel. Peki size iyi oturmalar diyorum.
Sağ olun, kolay gelsin. Çay ikram edelim.
Dönüşte alacağımız olsun. <laughs> Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. <laughs> Merhabalar efendim. Merhabalar, hoş bulduk. Merhabalar efendim. Hoş bulduk. Başkanımızla birlikte Kaynarca turu yapıyoruz efendim. Sizleri de ziyaret etmek istedik. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Yusuf Mut ismim. Eczacıyım. Burada Kaynarcalıyız. Burada yaşıyoruz.
Başkanım benden biraz kaçıyor ama ben çaktırmadan soruyorum. Belediye başkanımızdan memnun muyuz diye.
Memnunuz tabii ki tabii.
<laughs>
Tabii ki çok memnunuz kendisinden.
Sağ olsun bizi de çok güzel ağırladı.
Evet.
Biz de teşekkür ediyoruz kendisine.
Sağ olsunlar. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz.
Peki Kaynarca hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Vallahi Kaynarca güzel bir ilçe. İşte küçük bir ilçe. 5300 nüfusu var. Şirin bir ilçe. İşte sahile, Karadeniz'e yakın deniz sahillerine. Acarlar Longozu var işte tanıtabileceğimiz yer. Güzel bir ilçe. Memnunuz. Biz zaten buralıyız doğma büyümede.
Biz de gördük, çok beğendik.
Seviyoruz.
Hatta kendimizi böyle dışarı atıyoruz. Hava da güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim efendim. İyi çalışmalar. Teşekkür ederim.
Size de iyi çalışmalar.
Ayağınıza sağlık.
Selamun aleyküm. Merhabalar.
Yolda kuru yemiş.
Bizler başkanımızla turluyorduk da sizleri de uğrayalım dedik. Sizleri tanıyabilir miyim?
Hoş geldiniz. Ali Yoldaş ismim.
Evet, burası sizin.
Evet, işletmeciyim.
Buralı mısınız?
Kaynarcalıyım. Yerlisiyim, evet.
Seviyor musunuz Kaynarca'yı?
Tabii.
Memleket sevilmez mi, değil mi?
Yani memleketimiz, yaşadığımız yer.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merve Karapınar.
Genç bir girişimci görüyoruz arkadaşlar. Burada genç ve güzel bir girişimci.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Başkanımızla Kaynarca turuna çıktık da sizleri de bir ziyaret edelim dedik.
İyi yaptınız. Hoş geldiniz.
Nasıl işler, yoğun mu? Okul açıldı.
Çok şükür, çok şükür bir şeyler yapıyoruz. Aha.
Teşekkür ediyoruz efendim. Turumuza devam ediyoruz.
Ben sizleri bekliyorum. Teşekkür ederim.
Aa, biz de sana geliyorduk.
Bendeniz cennet kuşu Ahmet Çimen.
Oo, <laughs> cennet kuşu.
Kara film, fil film diyor. Nereden aldım bu dili? Bu dil buranın değil, Kaynarca'nın bülbülü.
Oo.
İstanbul'dan diyor aldım bakır, yosmam diyor gözlerin çakır. Çakır ise çakır diyor sana kurban olsun ha bu 75 yaşındaki olan bir fakir.
Oy, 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 oy. Başka nelerin var?
Karadeniz'in kumuyum diyor, balıkların puluyum. Ey Allah'ın kulları, ben de diyor, ben de diyor cennet kuluyum. Ondan sonra geçelim bu tarafa.
Hadi geçelim.
Hadi yürü sen yürü. Ben sana ara ara şey yapacağım.
Ama ben senin...
Ha bir dakika şimdi.
Kovma bina.
Aklımda çok şeyler var da şimdi bu kelimeleri efendime hatırlayamıyorum.
Kelimelere dökemiyorsun değil mi?
Şimdi siz buranın nelerini görmek istiyorsunuz? Benden sormak.
Biz seni görmeye geldik.
Allah razı olsun.
Bize eşlik eder misin?
Elbet ne güzel etmem.
Seni yormuş olmayız değil mi?
Yok şimdi. Şimdi şöyle bir şey, aklıma benim bir şey var idi. Yüce dağ başında diyor çalınır çakmak. Şu güzelliğin halinden anlamaz ahmak. Şu aslan delikanlı şairi sorarsan Kaynarcalı Ahmet.
Delikanlı Ahmet.
Bana derler, bir dakika aç. Bana derler garip Buzağcı Ahmet. Herkese yardım etmeyi sever. Kaynarca'nın 7'sinden 70'ini de sever. Sizleri daha çok sever. Hadi gidelim şöyle.
Sevgili izleyicilerimiz, Karamanlar Köyü'ndeyiz. Bir amcama rastladım ben şimdi. Burada bir şeyler yapıyor. Onun yanına gideceğim. Selamünaleyküm amcacığım. Nasılsın?
İyiyim şükür Allah.
İsmin nedir senin?
Alaaddin Çakır.
Alaaddin Çakır.
Çakır.
Çakır gibisin valla.
Evet.
<laughs> Ne yapıyorsun burada?
<laughs> İşte onu doğruyorum, onu da ismi ediyorum böyle.
Kışlık mı?
Doğruyorum kışlık.
Kışlık. Şimdiden başladı çalışmalar.
Tabii tabii tabii. Zaten Ekim ayı, Kasım ayı.
Biz şimdi köyümüze geldik de sen şu köyümüzü bize biraz anlatsan.
Evet.
Burada ne yaparsınız, ne yer, ne içersiniz?
Burada tarım, resberlik, fındıkçılık var. Buğday, mısır, tabii var.
Fındıkçılığımız da var.
Var.
Nasıl, verimli mi?
Bilmiyorum, bu sene düşüktü çok.
Bu sene biraz düşük.
Hani üçte biri vardı bugün bu sene.
Sağlık olsun.
Allah Allah bereket versin.
Öyle tabii ki.
Evet.
Sen herhalde doğma büyüme buralı mısın?
Buralıyım.
Buralısınız.
Buranın yerlisiyim.
Kaç yaşındasın dedim?
78 yaşında.
Oh maşallah sana.
İyiyim.
Çakırsın ama çakır. <laughs> Torun torba, çoluk çocuk.
<laughs> Var, torunum da var, oğlum var, ailem var.
Hepsi burada mı? Oh. Oh ne kadar güzel.
Kızlarım hepsi, onlar gittiler hepsiye tabii. Hala İşte bana kaldı.
İşler sana mı kaldı? <laughs> Yardım eden yok mu?
Yardım eden ben şimdi ailesiyim burada.
Ha.
Bu işi burada, bu işi görüyorum yine yavaş yavaş.
Yapamayacağım bir şey varsa ben sana yardım ederim.
Yok, ben yapamayacağım bir iş yok. <laughs> Şükür Allah'a.
Kolay gelsin sana dedem.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ne anda gelin, nereye gidiyorsunuz? Ne yaparsınız? Ben de size sorayım şimdi.
Biz evet bak işte bütün köyleri dolaştık.
Tabii, tabii, tabii.
Kimse sormadı. Ne yaparsınız?
Tabii.
Niye geldiniz? Biz seni görmeye geldik.
Ha, teşekkür ederim. Sağ olun.
Köyünü görmeye geldik.
Allah razı olsun sizden. <laughs> İsmi İslam.
Dedeciğim benim. Benim ismim Beril.
Evet. Sizin?
O da Ahmet abim.
Ahmet. Kolay iş. Kolay, çok kolay iş. <laughs>
Görüşmek üzere dedeciğim. Kolay gelsin sana.
Hadi güle güle. Size iyi günler.
Sevgili izleyicilerimiz, turluyoruz şimdi. Turumuza devam ediyoruz. Değişik değişik görüntülerimiz var. Burada da bir şeyler oluyor ama şu an ne olduğunu seçemiyorum. Mısır. Mısır, mısır, mısır. Mısır her yerde karşımıza çıkıyor burada. Selamun aleyküm. Hoş bulduk efendim. Merhabalar. Nasılsınız efendim?
Teşekkür ettik. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Köyünüzü gördük, daha iyi olduk.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Sizleri tanıyalım mı?
Ben Adil Erkal, Karamanlar Köyü'nden.
Arkada mısırlar görüyorum.
Bunlar o komşuların işte.
Ne yapıyorlar orada mısırları?
Onların makineye vermişler, onlara ayıklıyorlar.
Ne olacak o mısırlar?
Ya satacaklar, ne olacak?
Satacaklar. Gidelim mi yanlarına?
İyi gidin bakalım.
Kolay gelsin. Selamun aleyküm. Hoş bulduk efendim. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
<laughs> Dedem sen ne yapıyorsun burada dedem?
Ayıkıyorum şimdi.
Mısır mı ayıklıyorsun? Sana mı bıraktılar bu işi?
Yok. Hanımla beraber.
Ha, hanım hanımsız olmaz zaten, değil mi? Hanımlarımız olmadan olmaz. Değil mi? Adın ne senin dedem?
İsmail.
İsmail amcam. İsmin nedir?
İsmim Rukiye.
Rukiye'ciğim.
Evet.
Ne yapıyorsun bu mısırları burada?
Bunlarla uğraşıyoruz işte. Artık yakacağız herhalde bunu. Tenesini aldık zobada.
Bunlar yanacak mı?
Aha, zobada yanacak.
Şeyler, taneleri?
Tanelerini de hayvanlara yarıp veriyoruz.
Onlara veriyorsunuz.
Hı hı.
Topladığınız mısırları topraktan, bahçeden.
Hı hı.
Şimdi işliyoruz böyle.
Şimdi böyle artık bunlar temiz, rahmet yağdı, ıslandı mı?
Rahmet yağdı.
Azıcık kurusun dedik, seriyoruz işte. Ya kurunca güzel yanarlar, yaş.
Kuruyacaklar mı bunlar burada? Oh, kışın böyle çıtır çıtır sobada yanacaklar değil mi?
Ha, tabii.
Karşısına geçip ısınacaksın.
Isınacağız. <laughs>
Oh, bizi de çağırırsın.
Ha, tamam.
Tamam mı? <laughs> Hadi kolay gelsin size.
Merhabalar efendim. Hoş bulduk. Sizleri tanıyalım bakalım.
Ben Yeşil Yüce. Evet.
Merhabalar.
Merhaba.
Kaç yaşındasın sen?
53.
Maşallah sana.
<laughs> Buralıyım, evet, buradanım.
Buralısın, doğma büyüme. Çocuklar?
Çocuklar, torun.
Torun. Ah ne sevilir değil mi torun?
Evet. Torunlar.
Orada bir tane var, bakıyor maviş maviş. Cücük. <laughs> Cücükler.
Siz nereden böyle?
Bizler Karadeniz TV'den efendim. Sizleri görmeye, ziyaretinize geldik.
Sağ ol, hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Neler yaparsınız burada?
Dünya için reçber, hayvanla.
Genellikle hayvancılık.
Evet, çiftçilik var.
Fındık var mı sizde? Nasıldı fındık bu yıl?
İyi, zararı yoktu.
Yoktu. Kâra geçtik desene.
İnşallah. <laughs>
Ne yapıyoruz? Önümüz kış. Hazırlığımız nedir kış için?
Hazırlığımız, odunlarımızı getirdik.
Böyle yemek için ne yapıyorsunuz kışlık?
Yemek için her şeyini yani onları yaptık canım.
Böyle salçadır, odur budur yapılıyor mu? Yaptınız. Oo, hazır. Kışa hazırız yani.
Salçamızı, unumuzu buldum. Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun amcacığım orada?
Oturuyorum, güneşliyorum.
Güneşleniyorsun. Tabii buldun güzel havayı. Güneşlen orada. O önündeki kap ne? Bir şey mi yedin?
Yok be.
Bensiz bir şey mi yedin?
Buradaymıştı da buna. Buraya koyma. Geldik buraya.
O bahanendi. Güneşi gördün ya, bahane ettin çıktın değil mi?
Orada ev vardı. Evi söktük.
Niye söktün güzelim evi?
Artık alt yankına çekildik de.
Ha, yerler değişti yani. İyi bakalım. Adın ne senin dedem?
Dedem, adım Refik Vural.
Kaç yaşındasın?
Kaç yaşında sanıyor? Tahmin üzere.
Vallahi bana göre 18'liksin de. Hadi 15 olsun. <laughs> Ben daha yüksek söyledim. Hadi 15 olsun.
Aşağı yukarı yaşım 78, 79'a giriyoruz.
79 da maşallah damlarda geziyorsun valla.
Biz reçberiz, bize ne bakıyorsun? İşimiz reçberlik.
Kolay gelsin sana. Selamun aleyküm. Merhabalar. Oo, oo, güzel güzel şeyler. Hoş bulduk efendim. Hayırdır, çeyiz mi? Ha? Evleniyor musun?
Evet, evet.
Evleniyor musun? <laughs> Kaçıncıyı?
İkinci.
<laughs> İkinciyi mi? Oo, bayağı bol. <laughs> Ne yapıyorsun burada?
Senin lafını kırmadım işte.
Hadi kırma, beni mi kıracaksın canım, evlen bir daha.
Evet.
Alıyor musun? Alıcısın.
Alacağız sözünü.
Hangisi? Beğendin mi?
Bakıyoruz işte.
2 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun. Değil mi?
Evet.
Öyle olsun. Onu mu beğendin? Çiçekli çiçekli böyle cıvcıklı cıvcıklı. Kime bu?
Kullanma.
Kendine. Sen var, sen gidicisin.
Sen çek bizi öyle değil.
<laughs> Sen gidicisin.
Sen çek konuştu bize.
<laughs> Adın ne senin?
Nagihan Vural.
Kaç yaşındasın?
<laughs> Sen bizi.
Bayanların yaşı söylenmez ama.
Evet, söylemiyorum.
İyi hadi söyleme. Bana göre 16'sın. Tam evlilik çağındasın, hadi bakalım.
Aha, bildi işte, ondan bakıyorsun.
<laughs> Ondan bakıyoruz. Hazırlık var burada.
Ben aldım gitti.
Sen aldın bile.
<laughs> Aldım.
Kaç tane aldın?
İki tane kaldı.
İki tane. Ne yapacaksın iki tane?
Oğlanım var.
Ona da çeyiz mi?
Hmm.
Ah, herkes çeyiz yapıyor.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yapacağız.
Ne kadar bunun metresi? Nerede bizim satın? Ne kadar bu? Bir fiyat ver bize. Aa, 10 lira çok dedin. Pazarlık payı ver biraz.
Ya ne yapayım 10 lira mı? Manavdan bir karpuz alıyorsun 5.
Tamam, bunu da 5'e ver karpuz niyetine. Keser yeriz.
Ablarıma zaten bedava veriyorum.
5 liralık bunlar ne? Bize ona veriyor işte.
Ablarıma ben bedava veriyorum. Hiç para sormadan veriyorum.
Hadi 7,5 olsun akşam pazarı.
Değil bırak buçuğu, ben para almadan veriyorum ben onlara.
Tamam. Al git ablam. Al git, para istemiyormuş.
Ablarıma veriyorum.
Hadi.
3 gün sonra başımıza gele ama para değil.
Hayır, sen beni çağır, beni bak isteyebiliyor mu? Al git hadi.
Aynen abla al. Ne istiyorsan al.
Bugün satışlar benden. Hadi bakalım. <laughs>
Bak sözü de duracak.
Para önemli değil Aynen abla.
Neleri mi? Sen almıyor musun teyzem?
Ne ihtiyacın varsa.
Sen de al bedava.
Sen de tatlı dillisin, güler yüzlüsün.
Ay teşekkür ederim canım benim. Sizden kaynaklanıyor. Sizden o neşeyi alıyorum, ben de neşeleniyorum. Sen de alsana bedava bugün.
Ha, bedava.
Bugün bedava.
Sayenizde bedava oluyor hadi.
Bugün gel vatandaş gel gel. Vatan gibinin malları.
Sen verirsen elimize bedavadan götürürüz.
Hadi al git. Hadi al git. Görmesin. Al git. Bugün böyle benim hatırıma her şey bedava.
Hadi bakalım.
Tamam mı? Hadi çeyizler bugün dolsun.
Tamam. Tamam.
Sen de az değilsin ha.
Ha?
Sen de az değilsin.
Tabii senin sayende alıyoruz işte, tamamlayacağız.
Çeyiz, çeyiz, çeyiz deyince yüzün gülüyor. İkinciyi alacaksın ya, değil mi?
Evet.
Amca duymasın. <laughs> Çok mu ince? Ben bak kötü mal seçtim. Dur sana şöyle sana yakışan bak şu nasıl? İyi mi? Sen zor beğeniyorsun.
Ha, o çok iyi. Beni yakarsın ya.
Ha?
Beni yakar. <laughs>
Seni yakar bu. Sen ateşlisin galiba teyzem. Beni yakar bu diyor. <laughs> Sana şöyle tiril tiril ne verelim ha? Gel bak buradan gel. Ben dedim ki 2 kuruş fazla olsun, kırmızı olsun da. Kırmızı bak bunlar var. Var mı sende bunlardan?
Vay ya.
Sende de yok yok. Beğendiremiyoruz.
Aha,
Senin ihtiyacın yok, gönlün de yok.
yok yok.
Kaçırdım fırsatı valla. Yoksa bedavaya götürecektin malları.
Aha, götürecek.
Bize ne hediye vereceğim buradan? <laughs> Ben dağıttım, bir de kendime alıyorum. <laughs> Bugün zarardasın, yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. <laughs> Sen kamyonu bırak git bize bugün, tamam mı? <laughs>
Hiç ses etmiyor vallahi, gözü korktu.
Korktu korktu. Değil mi? Boynu kıldan ince şu an. Yok öyle her zaman satmak.
Biz burada
Biraz da hediye. Kiminin parası, kiminin duası, değil mi?
kızım niye bakıyorlar, biz bundan her gelişinde alırız.
Ay.
Bize böyle hediye vermesi lazım değil mi?
Bir hediye vermez değil mi? Bugün veriyor işte. Bak evet.
Bak hadi bakalım. Buyurun sevgili izleyiciler. Sizlerin de istediğiniz bir şey varsa, eksiğiniz varsa buyurun efendim.
Seneye diye mi koy ya gününü. Seneye diyor.
Sezgin Bey nereye getirdiniz bizi? Oo, dedelerim burada. Buyurun dedelerim burada.
Dedelerimizin olduğu bir yerdeyiz.
Dedelerim.
Manavlar köyündeyiz şu anda.
Manavlar Köyü'ndeyiz şu an. Merhabalar efendim. Merhabalar. Merhabalar efendim. Nasılsınız? Keyifler iyi mi? Çok şükür diyoruz. Çok şükür. Dedeciğim, seni biraz tanıyalım mı? İsmin nedir?
Mehmet Sezer.
Mehmet dedeciğim, kaç yaşındasın?
77.
Köyün delikanlılarındansın sen de. <laughs> Niye güldün dedem? <laughs> Niye güldün? Delikanlı dedeye mi kaptırdın yoksa? Sen miydin? Değil mi? İkinizden başka delikanlı göremedim ben bu köyde. Hoş bulduk efendim. Dedem niye güldü ben sana delikanlı deyince?
Yaşlılardan.
<laughs> Kim yaşlı? Ben burada yaşlı göremiyorum. İkiniz de gayet çakır gibi delikanlısınız benim gözümde. Kim ne derse desin. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım biraz. İsmin nedir?
Benim ismim Faize Yoldaş.
Yoldaş. Buralısın.
Buralıyım.
Kaç yaşındasın?
45'teyim çocuğum. Ben ilerisini bilmiyorum artık.
45. Evet, 45 biraz salladın gibi <laughs> geliyor bana.
45'liyim. Değil değil. 45'liyim.
Ha 45'te pardon, 45'te özür diliyorum.
Şey, ha.
Ben bazen böyle yanlış <laughs> anlıyorum.
Herhalde bir 66-67 varım herhalde.
Ha. Gençsin yine, dinçsin yani. Helal olsun.
Gençim ya, şimdi ilana kazmaktan geldi.
Helal olsun. Oh sana, oh. Torun mu?
Doğru.
Çok tatlısın sen. Çok güzelsin. <laughs> Çok güzelsin.
Şimdi gelini yolladım. Kendim geldim de yine kolay.
Allah bağışlasın diyoruz efendim. Çok şekersin sen.
Tamam.
Çok şekersin sen. Çok çok. Efendim görüşmek üzere. Çok memnun oldum tanıştığımıza. Dedeciğim görüşmek üzere. Selamlıyorum sizi.